Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tork ve denge konusuyla karşınızdayım. Vakit kaybetmeden konumuza başlayalım isterseniz. Şimdi bir kuvvetin cisimlere kazandırdığı öteleme hareketinin dışında ayrıca döndürücü etkisi de vardır. Şimdi bu döndürücü etkisine biz tork veya moment diyeceğiz. Torku tau sembolü ile, momenti ise M sembolü ile gerçek, e, göstereceğiz. Vektörel bir büyüklük oldukları için tabi vektör işaretlerini de unutmayacağız. S I'deki birim sistemindeki birimi Newton çarpı metre olarak göreceğiz. Tork kısaca kuvvet çarpı dik uzaklık formülü ile bulunur. Tork kuvvet çarpı döndürme noktasına olan dik uzaklık şeklinde formülize edeceğiz arkadaşlar. Hemen şunu ben aşağıya doğru alayım. Şeklimizi kapatmasın. Şekildeki O noktası etrafında serbestçe dönebilen bir anahtar var. Bu anahtara etki eden F kuvvetinin torku vektörel olarak az önce de gösterdiğim gibi F çarpı O noktasına olan uzaklık D olduğu için D şeklinde yazacağız. Tork sabit ise dik uzaklık arttıkça F kuvveti küçülecek. Cisimleri kolay döndürmek için uzaklığın büyük olmasına dikkat edeceğiz. Örneğin bir kapı hayal edelim. Kolu da şurada olsun. Şimdi bir kapı dönme eksenine yakın yerden açılmaya çalışılırsa daha büyük kuvvet gerekecek. Örneğin menteşeleri şurada olmuş olsun. Menteşelere yakın bir yerden döndürmeye çalışırsak daha büyük, daha yüksek kuvvetle açmak zorunda kalacağız. Ama menteşelerden ne kadar uzakta açarsak eğer o kadar kapı kolay açılacak arkadaşlar. Yine şeklim kapandı. Şunu biraz daha aşağı indireyim. Uygulanan kuvvet çubuğa dik değilse kuvvetin çubuğa dik bileşeni bulunur. Örneğin yine elimizde bir e, çubuk olmuş olsun ve bu çubuk O noktası etrafında serbestçe dönebilsin. Çubuğa alfa açısı şekil, alfa açısı yapacak şekilde F kuvveti uygulansın. Çubuğa paralel olan F X bileşeninin uzantısı O noktasından geçtiği için torkunu sıfır olarak bulacağız. Buradaki tork X bileşeninin daha doğrusu torku sıfır olacak. Çünkü uygulama noktasından geçiyor bu gördüğünüz gibi. Biz burada torku bulurken F Y bileşeni ile çalışacağız. F Y bileşeni de aradaki açı alfa olduğu için F çarpı sin alfa şeklinde bulacağız. Dolayısıyla O noktasına göre torkunu almak istediğimizde bu cismin tork eşittir cismin Y bileşeni çarpı D uzaklığı olacak. Bunu da açarsak eğer F çarpı sin alfa çarpı D şeklinde bulmuş olacağız torku arkadaşlar. Torkun yönünü nasıl bulacağız?
Şimdi torkun yönü sağ el kuralı ile bulunacak. Sağ el kuralında avuç içi tork alınan O noktasına bakacak şekilde ve dört parmak sistemin dönme yönünde tutulursa baş parmak torkun yönünü gösterir. Örneğin elimizde bir su şişesi olmuş olsun. Bu su şişesi O noktasına bakacak şekilde elimizin, daha doğrusu avuç içimizi O, O noktasına bakacak şekilde eğer ayarlarsak dört parmakta döndürme yönünü gösterecek şekilde kapatılırsa baş parmak açıldığında baş parmak torkun yönünü göstermiş olacak. Torkun yönünü aşağı doğru olduğu için burada su şişesinin kapağını kapandığını, ikinci şekilde baktığımızda da torkun yönünü yukarı doğru göstermişiz. Bu, bu yüzden de torkun yönü yukarı doğru olduğu için su şişesinin kapağının açıldığını görmüş oluruz. Şimdi bakalım, örneğin bir su şişesinin kapağını kapattığımızı veya açtığımızı hayal edelim. Sağ el kuralını uygular isek torkun O noktasındaki yönü düşey doğrultuda şekil birde aşağı yönde, şekil ikide yukarı yönde olur. Yani torkun yönü kapağın düşey doğrultudaki ilerleme yönü olmuş olur. Bileşke tork. Şimdi bir cisme birden fazla kuvvet etki ettiğinde dönme yönünü ve dönüp dönmeyeceğini anlamak için bileşke tork bulmak gerekir. Diğer slaytta daha iyi açıklanmıştı. Hemen diğer slayta geçelim. Şimdi şekilde bileşke torku bulabilmek için öncelikle F bir ve F iki kuvvetlerinin O noktasına göre döndürme yönlerini tespit etmemiz gerekiyor. Örneğin F bir kuvveti saat yönünün tersinde, F iki kuvveti ise pardon F bir kuvveti saat yönünde, F iki kuvveti ise saat yönünün tersinde hareket ettiği, döndürdüğünü görürüz. F bir kuvveti artı olarak belirlersek eğer F iki kuvveti de eksi olarak ifade ederiz. Herhangi bir yön artı, zıt yön ise eksi seçilir. Burada bizim seçtiğimiz gibi. O noktasına göre kuvvetlerinin toplam torku kuvvetlerin ayrı ayrı torklarının cebirsel olarak toplamına eşittir. Burada tabi toplam tork birinci artı ikinci şeklinde yazmamız mümkün. Burada tabi F iki eksi olarak yazdığımız için açık olarak şöyle yazalım. Toplam tork eşittir F bir çarpı D bir eksi F iki çarpı D iki olarak yazarız. Şimdi diğer şekle baktığımızda diğer şekilde üç farklı vektörün, üç farklı kuvvetin uygulandığını görüyoruz. F bir kuvveti ve F üç kuvveti aynı yönde olmuş olur. F iki kuvveti ise ters yönde olmuş olur. Bu yüzden toplam torku yazmak istersek tabi O noktasına göre tork alacağız. F bir çarpı R artı F üç çarpı R eksi F iki çarpı R şeklinde yazmamız mümkün arkadaşlar. Çünkü F bir ve F üç aynı yönde, F iki onların tersi yönde hareket ettiği için böyle bir yazım yapmamız mümkün arkadaşlar.
Şimdi dengeye geldik. Dengede ise bir cismin dengede kalabilmesi için iki koşul gerçekleşmesi gerekir. İki koşulun olması gerekir. Birinci koşul, cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olması gerekir. Yani toplam F kuvveti sıfıra eşit olmalıdır. Diğer bir deyişle cisme etki eden zıt yönlü kuvvetlerin eşit olması gereklidir. İkinci koşul ise cisme etki eden kuvvetlerin herhangi bir noktaya göre torkları toplamı sıfır olmalıdır. Yani toplam tork sıfıra eşit olmalıdır. Başka bir söyleyişle zıt yönlü kuvvetlerin döndürücü etkileri birbirlerine eşit olmalıdır diyeceğiz. Bir cisim hem ilerlemiyor hem de dönmüyorsa cisme statik denge, yani diğer bir isimle durgun denge ismini veririz. Bileşke kuvvet sıfır olduğunda cisim sabit hızlı hareket halindeyse buna da dinamik denge diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sorularımıza devam edelim. G ağırlıklı türdeş bir çubuk şekillerdeki gibi dengelendiğinde iplerde oluşan gerilme kuvvetlerinin büyüklüğü T bir, T iki ve T üç olmaktadır demiş. Beta büyük alfa olduğuna göre gerilme kuvvetleri arasındaki ilişki nasıl olmalıdır demiş. Şimdi burada bilmemiz gereken püf nokta açının önemsiz olduğu. Hemen ne dedik? Açı önemsizdir burada arkadaşlar. Hemen açıklamasını yapalım. Şimdi ilk durumda elimizde bir çubuk olmuş olsun. O noktası etrafında serbestçe dönebilen ve ağırlığı P olmuş olsun. Bütün bir çubuğun uzunluğu D. Tabi bunlar eşit uzunlukta eşit parçalar olduğu için D bölü iki ve D bölü iki olmuş olsun. Ve F kuvveti uygulanmış olsun dik biçimde bu çubuğumuza. Bu çubuğumuzun torkunu yine F çarpı D şeklinde bulacağız. Burada P çarpı D bölü iki o da eşittir F çarpı D olacak arkadaşlar. Hemen ikinci durumda eğik bir çubuğumuz olmuş olsun. Çok güzel çizemedim çubuğu. Biraz daha güzel çizmeye çalışayım. Şöyle çubuğumuz olmuş olsun arkadaşlar. O noktası etrafında serbestçe dönebilen ve alfa açısı yapacak biçimde bir F kuvveti uygulanmış olsun. Tabii yine P ağırlıklı. Burada da alfa olmuş olur. Şimdi biz burada yapmamız gereken şey hem kuvvetin hem de ağırlığın bileşkesini bulmak. Dik bileşkesini bulmak. O da şöyle. Burası P çarpı sinüs alfa. Burası da kuvvetin dik bileşeni F çarpı sinüs alfa olmuş olur. Biraz daha kalemimin ucunu incelteyim. Buradaki tork da P çarpı sinüs alfa. Tabi bu çubuğun yine uzunluğu D'dir. Yine parçalar eşit olduğu için D bölü iki, D bölü iki şeklinde yazacağız. Sinüs alfa çarpı D bölü iki eşittir F çarpı sinüs alfa çarpı D olur. Burada sinüs alfalar birbirini götürür ve yukarıdaki sonuca ulaşırız. Burada ispatını yaptığımız şey aslında açının önemsiz oldu arkadaşlar. Şimdi sorumuza dönecek olursak.
Sorumuzda yine G ağırlıklı çubuk demiş. Hemen G ağırlığını çizelim. Bütün şekillerde G ağırlığı. Şimdi bu kısımlara ben D, D diyeceğim. T bir çarpı iki D, hemen şu noktaya göre tork aldığımda G çarpı D'ye eşit olmuş olacak. Hemen bu kısımda da şu kısma göre ben, yani O noktasına göre tork alacağım. T iki çarpı iki D eşit olmuş olacak G çarpı D'ye. Üçüncü şekilde de şu kısma göre tork alacağım. Burası da X noktası olmuş olsun. X noktasına göre tork alırsam eğer T üç çarpı iki D eşit olmuş olur G çarpı D. Şimdi bakıldığı üzere bütün ağırlıklar birbirine eşitti. Dolayısıyla bütün gerilme kuvvetleri de birbirine eşit olmuş olur. Yani cevap Bursa çıkmış olur arkadaşlar. Dediğim gibi açı önemsizdir. Deniz destek üzerine konulmuş ağırlığı önemsenmeyen çubuğa asılı altmış Newton ağırlığındaki yükü şekildeki gibi dengede tutuyormuş. Deniz F kuvveti uygulamış olsun. Zaten bize soru bu F kuvvetinin minimum değerini soruyor. Şimdi dikdörtgen biçiminde bir e, destek olduğu için burada iki farklı yapmamız gereken şey var. Bir A noktası, şurada da B noktası var. Yani A ve B noktalarına göre farklı farklı torklar almamız gerekiyor bu soruda. Tabi ağırlığın altmış Newton olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi ilk önce ben birinci olarak A noktasına göre tork almış olacağım. A noktasına göre tork aldığımda altmış çarpı dört eşit olmuş olacak F çarpı beşe. beş ile altmış sadeleştirecek, on iki kalacak. Burada F kırk sekiz Newton olarak bulmuş olacağım arkadaşlar. Şimdi ben bu sefer B noktasına göre tork alayım. B noktasına göre tork aldığımda F çarpı iki eşit olmuş olacak altmış çarpı yediye. Tabi bunlar da birbirini sadeleştirip otuzda birleşecekler. Buradan da F iki yüz on Newton çıkmış olacak. Gördüğünüz gibi B noktasına göre tork aldığımda değer büyük çıkıyor. Bize minimum olanı sormuştu. Yani kırk sekiz Newton'muş minimum değer arkadaşlar. Hemen bakalım. otuz Newton ağırlıklı eşit bölmeli türdeş çubuk. Türdeş çubuk dediği için ağırlığı ortadan almamız gerekecek. sekiz bölmeli bir çubukmuş. Yani N noktasından otuz Newton'u çektik. Ve ağırlığı on beş Newton olan cisim şekildeki gibi dengedeymiş. İp en fazla yirmi Newton'luk gerilmeye dayanabildiğine göre cisim en fazla nereye kadar ilerleyebilir demiş. Şimdi yirmi Newton'a kadar dayandığı için ve ben nerede ipin kopacağını bilmediğim için tork alacağım. Destek noktası üzerinden tork alacağım. Şimdi P ağırlığı aşağı doğru şu konumda, T yukarı doğru, on beş Newtonsa şuraya doğru olduğu için otuz ile on beşi toplayıp T'ye eşitlemem gerekecek.
Hemen bakalım. yirmi çarpı altı, altı bölme eşittir otuz çarpı üç ve on beşin nerede olduğunu bilmediğim için on beş çarpı x diyeceğim. Burada bilmem gereken şey x. yüz yirmi eşittir doksan artı on beş x. otuz eşittir on beş çarpı x ise x eşittir iki. Şimdi bizim aldığımız denge noktası, tork noktası normalde K noktasıydı. Ama iki birim öteye kadar dayanabildiğini gösteriyor bizim. Yani M noktasına kadar dayanacak. M noktasından sonra ip kopacak demek arkadaşlar. Yani cevap M noktası Denizli. Yine bir eğik düzlem verilmiş. Ağırlığı önemsemeyen eşit bölmeli türdeş çubuk yirmi dört Newton ağırlığındaki cisim şekildeki gibi dengedeymiş. Hemen yirmi dördümü yazdım. İpte oluşan gerilme kuvvetini soruyor. Şimdi bu kısmın otuz derece olduğunu görüyorum. Şu kısma göre tork alacağım. Şu noktaya göre tork alacağım. otuz ise Z kuralından burası da otuzdur arkadaşlar. Ama eğik düzlem olduğu için bana dik bileşen gerekli. Yani şu bileşen gerekli ağırlığın. Burası da yirmi dört çarpı sinüs otuzdur. Sinüs otuz bir bölü ikidir. Yani buranın değeri aslında on ikiymiş. Hemen tork alıyorum şu kısma göre. on iki çarpı beş eşittir T çarpı üç. Hemen üç T eşittir altmış ise T buradan yirmi Newton olarak bulurum. Yani cevap yirmiymiş. Özdeş karelerden oluşan O noktası etrafında serbestçe dönebilen levhaya eşit büyüklükteki F bir ve F iki kuvvetleri şekildeki gibi etki ediyormuş. Eşit büyüklükte ise o zaman ben F ikiye F değerini verirsem F bir de F değerine eşit olmuş olur. Buna göre kuvvetlerin O noktasına göre torklarının oranını sormuş oluyor. Hemen bakıyorum F bire O noktasına göre dik olan uzaklığı almış olacağım. Hemen şöyle birleştiriyorum. Dik uzaklığı. D, D dersem zaten özdeş karelermiş. Soruda vermiş. D, D dersem tork bir F çarpı iki D'ye eşit olmuş olur. Tork iki ise bir birim uzaklıkta O noktasından, yani D kadar uzaklıkta F çarpı D dedim ve ikisini oranladığımda F'lerin birbirini götürdüğünü, D'lerin de birbirini götürdüğünü gördüm ve oranım iki geldi arkadaşlar. Yine özdeş kareler verilmiş. O noktası, et, O noktası etrafında serbestçe dönebiliyormuş. F bir, F iki ve F üç kuvvetlerinin büyüklükleri eşit. Yine eşit ve O noktasına göre torklarının büyüklükleri T O bir, T O iki ve T O üç olduğuna göre bunlar arasındaki ilişkiyi sormuş bana arkadaşlar. Şimdi ben T O biri vektörlerden hatırladığımız gibi taşıyıp hemen şu noktaya ekliyorum.
Daha basit olması açısından hemen O noktasına göre dik olan uzaklığa da özdeş kareler olduğu için üç D uzaklığında de diyorum arkadaşlar. Yani T O bir eşittir. Yine hepsinin büyüklüğüne ben F diyeceğim. T O bir eşittir F çarpı üç D. Hemen T O ikiye bakıyorum. T O iki iki birim uzaklıkta O noktasından, yani iki D olarak uzaklıkta yazacağım. F çarpı iki D diyeceğim. F üçü ise F ikinin hemen altına ekleyeceğim. Şöyle. Ve O noktasına olan uzaklığı da şuradan kök iki birim, kök iki D kadar olduğunu görüyorum. Hemen T O üçü de F çarpı kök iki D olduğunu görüyorum. Kök ikinin değeri yaklaşık olarak bir nokta dört gibi bir şeydi. Baktığımda T birin en büyük, T ikinin ondan sonra T üçün ise en küçük olduğunu görüyorum. Yani sıralamam bir, iki, üç şeklinde Adana olmalı arkadaşlar. Bir denge sorusu. Ağırlıkları önemsenmeyen özdeş çubuklar eşit bölmelendirilmiştir. Şekil birdeki çubuk destek üzerine yerleştirilmiş. Şekil iki ve üçteki çubuklarda O noktası etrafında serbestçe dönebiliyormuş. Buna göre çubuklar şekillerdeki konumlarda, hangi çubuklar daha doğrusu şekillerdeki konumlarda dengede kalabilir demiş. Şimdi ben bire baktığımda bir destek noktası üzerinde olduğunu gördüm. Destek noktası olan sorularda her zaman destek noktasına göre tork alınır. F aşağı doğru, iki F ise yukarı doğru zıt yönlerde olduğunu gördüm. O zaman iki F çarpı iki birim O noktasına göre, F de dört birim uzaklıkta olduğu için F çarpı dört olarak gördüm. dört F, dört F yani eşit olmuş olur. Dolayısıyla şekil bir dengede kalabilir arkadaşlar. Hemen diğer şekle baktığımda O noktası etrafında birisi saat yönüne, diğerisi ise saat yönünün tersine zıt yönde de hareket ettiğini gördüm. F iki birim uzaklıkta, iki F ise bir birim uzaklıkta olduğunu gördüm. O zaman şekil iki de şekil birdeki gibi dengede kalabilir diyeceğim. Hemen üçüncü şekle baktığımda ise yine O noktası, O noktasına göre tork almam gerekecek. F hemen saat yönüne, diğer F de saat yönüne döndüğünü görüyorum. Yani bu şekil, bu çubuk şu şekilde döndüğünü göreceğim. Yani dolayısıyla bu, bu şekil dengede kalamayacak arkadaşlar. Yani dolayısıyla cevap bir ve iki olmuş olur. Bir sonraki soruyla devam ediyorum. Bu da son sorum. P ağırlıklı homojen çubuk şekildeki gibi iple dengeleniyormuş. Buna göre T ipi gerilmesinin bulunabilmesi için T'yi bulabilmek için hangisinin bilinmesine gerek yoktur demiş. Şimdi P ağırlıklı çubuğun aşağı doğru olduğunu bilirsem eğer ve çubuğun toplam, toplam uzunluğuna iki D, D D şeklinde bölersem ve şu noktadan tork aldığımı düşünürsem, T çarpı iki D eşittir P çarpı D derim. Ve D'ler birbirini götürür. Yani iki T eşittir P derim. T de buradan P bölü iki sonucuna ulaşırım. Açıkçası alfa açısında benim gerek yok. Bulsam da bulsam da bulsam da bulmasam da hiçbir şey değişmeyecek. Çubuğun boyu da işlemde sadeleştiği için bilmeme gerek yok. Ama çubuğun ağırlığını her türlü bilmeliyim ki T uzunluğuna, daha doğrusu T ip gerilmesine ulaşabileyim arkadaşlar. Dolayısıyla cevap bir ve iki olmuş olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar.